Sabahtan akşama kadar tanıtım videosu editlediğim için yine bu saate kadar video atamadım ve bütün gündür tam Death Note'daki Ryuzaki yani Watashi wa El gibi oturduğum için bacaklarım kopacak. Ama neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Kendim bir iç düşünce geçirdim. Ve fark ettim ki ben neden güce bu kadar takıntılıyım? Bunu tam günlüğüme yazıyordum. Ya bakın, inanılmaz saçma bir derecede bir dünya olay yaşıyorum, tamam mı? Ve o kadar güce takıntılı bir insan olarak görüyorum ki böyle kırılganlığa, zayıflığa, ağlamalı tonlara dayanamaz hale geldiğimi fark ettim. Bunun sebebi ne bilmiyorum. Ve kafamda aynen bu düşünceler gerçekleşiyor. Kafamda beliriyor. Aa, bunları söyledim zaten. Yani mesela bakın. Birisinin gelip bana böyle küçük bir, çok basit bir olay düşünün, tamam mı? Atıyorum ne bileyim, bir tane test çözmesi lazımdır. Bunu da hocaya göndermesi lazımdır gibi düşün. Bu kişi testi çözmüştür. Sonra gelip ben şimdi ne yapayım tarzı basit sorular demesi, hani bunu kendisinin çözmesi yerine gelip bana sorması böyle çok güçsüz gözüküyor gözüme öyle bir zamanda ve ben bunu çok istedim. Ama birden de mesela gerçekten senden iğreniyorum ve iç düşünceler geçirmeye başlıyorum ve ya bakın, bu düşünceler bana istemsizce geliyor. Gerçekten engellemek istiyorum ama geliyor abi yani bir anda. O kadar hoşuma gitmedi ki bugün kendime o yüzden çok sinir oldum. Sen böyle kendimi dövecektim dedim. Sen kendini ne sanıyorsun diyecektim. Sonra dedi sen kendini kim sanıyorsun dedi. Sonra bir çatışmaya girsek yani karşı taraf pert olurdu ama ben de bir pert olabilirdim gibi bir değişik bir durum olurdu abi, ne yapalım ya. Bu konuda kafam karıştı zaten iyice. God damn it. Ve daha nice olaylar var yani böyle böyle de. Neyse ya, yapacak bir şey yok abi. Hayat bunları düşünerek mi geçecek herkes? Bende de böyle bir sorun var, ne yapayım? Belki çözerim, belki çözemem. Göreceğiz.